Kalp hastaları asla greyfurt tüketmemeli. Ama biz kalp hastalarından çok sık bir şekilde ben greyfurt tüketiyorum cümlesini duyarız. Nedense kalp hastaları asla greyfurt tüketmemesi gerekirken kalp hastalarına genel olarak bir greyfurt sevdası ortaya çıkıyor. Peki greyfurt kalp hastalarından neden öcü bir meyvedir, bunu açıklıyorum. Birincisi, karaciğer enzimlerinden bir tanesi olan CYP3A4. Bu enzimi bilmek zorunda değilsiniz, ezberlemek zorunda da değilsiniz ama şunu bilmelisiniz. Greyfurt karaciğerde ilaçları metabolize eden, vücuttan uzaklaştırmasını sağlayan enzimi bloke eder. İlaçların vücudumuzda belli bir dozda ve belli bir sürede bulunması gerekir. Ama siz greyfurt yerseniz veya greyfurt suyu içerseniz bu ilaçlar metabolize edilemez ve kanda toksik seviyelere çıkabilir. Hocam hangi ilaçlar dediğinizi duyar gibiyim. İnanın bana neredeyse tüm kalp ilaçlarıyla etkileşiyor. Greyfurt suyu karaciğer enzimlerini bloke ederek ritim bozukluğu ilaçları, tansiyon ilaçları ve kan sulandırıcılarla etkileşime giriyor. Ve bu hastalarda biz tedavinin dozunu ayarlamakta zorlanıyoruz. Çünkü ortada greyfurt suyu varken biz ilaçlarımızı ayarlayamıyoruz. Greyfurt suyunun ikinci etkisi ise bağırsaklarda başlıyor. Greyfurt'un asitik yapısı ilaçların bağırsaklardan daha hızlı emilmesini sağlıyor. Yani sadece ilaçların vücuttan uzaklaştırılmasını bloke etmiyor. Buna ek olarak bağırsaklardan kanımıza ilaçların daha hızlı geçmesi neden oluyor. Greyfurt suyu tüketince ilaçlar kanımıza daha hızlı geçiyor ve kanımıza daha uzun süre yüksek dozda kalıyor. İşte bu da beslenme ve ilaç etkileşimini ortaya çıkarıyor. Yani greyfurt suyu tüketiyorsanız kan sulandırıcılar, ritim bozukluğu ilaçları, tansiyon ilaçlarını ayarlamak güçleşiyor. İster kalp yetmezliğiniz olsun, ister tansiyonunuz, ister kalp damar hastalığınız olsun, ne olursa olsun greyfurt suyu asla içmemelisiniz. Greyfurt suyu kalp hastaları için toksik bir meyve olarak kabul edilir. Normalde çok sağlıklı olan bir meyve kalp hastalarına yasaktır. Bu da böyle bilinsin.